Çok memnunuz. Yani bu sorun zaten büyük bir sorundu Gülyalı için. Diğer kardeşlerim hani evine gittiğimde çok rahatlardı. Hani bize de gelsin istiyordum ve bu sene çok şükür olsun ki geldi. Tüp derdimiz kalmadı. Kat kalorifer olarak kullanıyorduk biz burayı. Hani eşim ve binadaki arkadaşlar boşta olursa yakabiliyordu. Onun dışında yanma şansı yok. Son derecede yandı akşam sabaha kadar. Çok da huzurlu sabah kalktım. Etraf sıcak, ev sıcak. Bunaldım artık sıcaktan. Derecesini indirdim aşağıya. Tüp bitti, arıyorum, getir de derdim yok. Evet, sıcak su olarak da kolaylık oldu. Her yerden şu an sıcak suyum akıyor. Emeği geçen tüm herkese çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürler. İyi ki Gülyalı'mıza geldi doğalgazımız.
İlçemizde bizim evimize birçok daireye bağlanan doğalgazdan çok memnunuz. Yani bu çileyi biz yıllardır çektik. Çok şükür şu anda evimiz sıcak. Soba yakma derdimiz yok. Ben yani boşluk zaman buluyordum, soba yakmayla uğraşıyorduk. Üst kattaki arkadaşlar, alt kattaki arkadaşlar, evde kim olursa o şekilde yanıyordu. Biz evde yoksak soğuktu. Çocuklar üşüyordu vesaire. Kömür derdi var, odun derdi var. Ama şu anda çok şükür kumandasına basıyorsun. Tek her taraf sıcak, sıcak suyun var. Çok şükür banyoda olsun, lavabolarımız, mutfaklarımız her tarafta. Tüp derdimiz bitti. Gece tüp bitti, git tüp bul gel yok. Küçük tüp derdi yok. Emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, Gülyalı AK Parti İlçe Başkanımız Abdullah Sipahi Bey. Hani hepsine sonsuz teşekkür ediyorum yani. Buna vesile olan Allah razı olsun.
Gerçekten çok büyük bir sıkıntıydı. Buradaki vatandaşlarımız, burada yaşayan insanlarımız çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyorlardı. Ben ilçe başkanı olarak göreve başladığımda Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'le, kıymetli abimle oturduğumuzda bana sorduğu soru şu olmuştu. Abdullah, Gülyalı'ya ne yapabiliriz? Nasıl yardımcı olabiliriz dediğinde ben iki şeyden kendisinden bahsettim. Bunlardan bir tanesi doğalgaz, diğeri ise üniversite inşaatının bir an önce başlaması noktasında demişti. Gülyalı ilçemize hak ettiği doğalgazı kavuşturacağız demişti. İşte Enerji Bakanımızın Ordu'ya ziyarete geldiği noktasında ayrıca kendisiyle görüştük.
Bizim olmazsa olmazlarımızdan bir tanesinin doğalgaz olduğunu kendilerine ifade ettik. Sayın Bakanımız kıymetli ağabeyim Doktor Mehmet Hilmi Güler de sağ olsun orada bize çok ciddi anlamda destek verdi. Yani 2022 yılı yatırım programı içerisine doğalgazın getirilmesi noktasında Gülyalı'yı programa aldırttırdık. Bunu başardık. Hamdolsun. Doğalgazımız Gülyalı ilçemizde vatandaşlarımızın kullanımına sunulmuştur. Bundan ziyadesiyle memnunuz. Sokağa çıktığımızda insanların memnuniyetlerini, teşekkürlerini yaşıyoruz. Bunun gururunu yaşıyoruz. Hep birlikte yaşıyoruz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler ve bu konuda emeği geçen teknisyeninden, mühendisinden herkese ayrı ayrı ilçem adına teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum.